Ali Can Demirci'nin yanından kaybolduğu arkadaşları o gece Konyaaltı plajında tam olarak nereye gittikleri sorusuna canlı yayınımız sırasında yanıt vermişti.
Kavşakta indik taksiden, gene dört arkadaş buraya kadar geldik. Sahile doğru yürüdük. Can kurtarana varmadan şu sol çaprazlarda falan oturduk işte burası.
Oraya kadar Alican normal geldi mi yani, yürürken ederken falan var mıydı bir sıkıntısı?
Yok. Taksicilere bile sıkıntı yapıyordu abla kafasının güzelliğiyle yani.
Sonra Alican ne yapmaya başladı? Size saldırıyor muydu?
Yok, saldırma maldırma yok ama sağa sola gidiyordu. Birkaç sefer gitti getirdim
Evet.
Rahatsız etti mi birilerini?
geldim ama.
Necip oldu mu öyle şeyler?
Etti tabi abla, ben oturtturdum.
Evet, insanların üstüne yıkılacakmış gibi üstlerine üstlerine
Onların yanına gitti.
Evet.
yürüyordu abla.
Şüpheli şekilde kayıplara karışan Ali Can Demirci ve arkadaşlarını o gece sahil şeridinde gördüğünü söyleyen Hicran Ersoy ekibimize ulaştı.
Cumartesi günü gece saat tam 12'de kafeden çıktık. Çıkmamız esnasında zaten burası çok kalabalık bir ortam olduğu için tam şu bölgede o kalabalığın içerisinden bir 4 kişi böyle sallanaraktan buraya geliyordu. Ben de o sıra kafenin tam basamağından aşağı indim. Alican direkt diğer o Hasan Hüseyin olan kişinin omzuna böyle elini atmış bir şekilde çıkıyordu. Omzundan sıyrıldı. Direkt üzerime doğru yürüdü. Sallanaraktan böyle üzerime doğru bir anda geldi. Daha sonrasında tabii ben de onu fark edince o göz teması, o haliyle korktum. Direkt içeriye girdim. Daha sonra ilerleyerekten düz bir şekilde devam ettiler. Ama sallanaraktan hiç ayakta duracak halleri yok. Hepsi birbirini zor tutuyordu zaten.
Peki bizim cuma günü yayın yaptığımızda bahsettikleri Konyaaltı plajı arkamızda kalıyor. Onların geldiği size doğru güzergah burası mıydı?
Burası çünkü direkt buradan geldiler.
Evet.
Başa da alalım. Şimdi bu hanımefendinin anlattığı yer sizin bize cuma günü gösterdiğiniz yerden 1 kilometre uzaklıkta. Siz bize burada bir daha baştan lütfen izleyelim bunu Ahmetciğim. Siz bize şeyden değil, çocukların konuşmasından sonra hanımefendinin röportajının başına tekrar lütfen gelin. Gece saat 00'dan bahsediyor. Siz sol tarafı bize işaret etmişsiniz. Oradaki basamakları, oradaki merdivenleri, orada bayraklı yeri. Şimdi o bayraklı dediğiniz yerlerden sahil kenarında bir sürü var. Demek ki yanlış hatırlıyorsunuz. Hanımefendi sizi çok iyi hatırlıyor. Hatta Alican'ın kendi üzerine doğru geldiğini, demek ki göz temasında Alican nasıl kendini kaybettiyse ben de içeri girdim tekrar, içeri kaçtım diyor kadın. Siz de yanındaymışsınız. Sallana sallana şimdi başka bir yere doğru gidiyorsunuz. Bize gösterdiğiniz yerde değilsiniz. Anımsayabildiniz mi?
Vallahi abla ben tüm hatırladığımı anlattım zaten, polislere de gösterdim. Tam o net oturduğumuz yeri bilemiyorum dedim.
Ali'cim polislere göstermekten falan vazgeç. Zaten polise doğru yeri gösterseydiniz polis de açardı gözünü bulurdu yani.
Yok, kendine de söyledim zaten, tam oturduğumuz yeri tam seçemiyorum dedim. Kendim söyledim. Evet, tam oturduğumuz yeri bilmiyorum.
Hatırlamıyorsunuz yani. Heh. Yani şimdi polise gösterdik demek de işin içinden çıkamayız yani. Polise de gösterdiğiniz yerde olsaydı polis de bulurdu. Başka bir yerden bahsediyor hanımefendi.
Evet.
Sizin gösterdiğiniz yerden başka izleyeceğiz. Siz bu tarafı gösteriyorsunuz. Hanımefendinin gösterdiği yer burası. Gittiğinizi söylediği yer bu taraf. Siz şimdi burayı anlattınız, hanımefendi bu tarafı gösteriyor.
Doğrudur abla.
Ama taksi direkt U çekerken bizi sağ tarafta bıraktı.
O da mı yok kamera kayıtlarında?
Sonra işte gitmişsiniz, geziyorsunuz.
Biz de zaten çok fazla yürümedik abla. 15-20 dakika yürüme mesafesi yok.
Yürüyemedik zaten.
Hemen sahile attık kendimizi. Biz nasıl bir kilometre ileriden çıkıyoruz? O bayan ne demek istiyor ben anlayamadım ya.
O zaman bir daha bir izle.
Cumartesi günü gece saat tam 12'de kafeden çıktık. Çıkmamız esnasında zaten burası çok kalabalık bir ortam olduğu için tam şu bölgede o kalabalığın içerisinden bir 4 kişi böyle sallanaraktan buraya geliyordu. Ben de o sıra kafenin tam basamağından aşağı indim. Alican direkt diğer o Hasan Hüseyin olan kişinin omzuna böyle elini atmış bir şekilde çıkıyordu. Omzundan sıyrıldı.
Hı hı.
Direkt üzerime doğru yürüdü. Sallanaraktan böyle üzerime doğru bir anda geldi. Daha sonrasında tabii ben de onu fark edince o göz teması, o haliyle korktum. Direkt içeriye girdim. Daha sonra ilerleyerekten düz bir şekilde devam ettiler. Ama sallanaraktan hiç ayakta duracak halleri yok. Hepsi birbirini zor tutuyordu zaten.
Peki bizim cuma günü yayın yaptığımızda bahsettikleri Konyaaltı plajı arkamızda kalıyor. Onların geldiği size doğru güzergah burası mıydı?
Burası çünkü direkt buradan geldiler.
Evet. Hı hı.
Hicran Ersoy, Ali Can Demirci ve arkadaşlarını o gece sahil şeridinde söyledikleri yere değil de başka bir noktaya gitmiş olabileceklerini söylüyor.
Boğaçayı var burada. Onun alt kısmında zaten alkol bağımlıların, madde bağımlıların mekanı orası.
Hı hı.
Buradan yürüdükleri zaman o mesafeye gidecekleri aşikar.
Oraya bir gidelim, bir gösterin bize.
Hatta Alican'ın ailesinden birisi şey demişti. Senin belediyenin tarafında hani çıktım diyorsun dedi. Belediyenin oradan hiçbir çıkışın gözükmüyor. Orada zaten çelişkiye giriyorlar. Madem size o bölgeyi gösterdiler, baktığın zaman belediye daha ileride. Burayla ne alakası var dediğinde demek ki bunlar daha yol boyu benim gördüğüm yerden daha yukarıya doğru ilerlemişler.
Peki bu söylediğiniz Boğaçay dediğiniz yerde, yani kameraya görünmeden o söyledikleri sahil tarafına, bize gösterdikleri alana geçiş alanı var mı?
Bağımlıların ve alkol içen kişilerin alttan her türlü bir şekilde geçiş alanı mümkün.
Hicran Ersoy'un Ali Can Demirci ve arkadaşlarının gitmiş olabileceğini düşündüğü o bölgedeydik.
Su yok orada. Su olmadığı için bu altı rahatlıkla kullanıp buralarda durabiliyorlar.
Bunun altından da direkt plaja çıkıyor diyorsunuz.
Evet, plaja çıkıyor. Alttan da su akıyor zaten, devam ediyor. İki ayağı olduğu için su bölgesinin. Buradan sazlık var, balçık var.
Buranın altı çamur mu?
Hani bataklık ne kadar
Tatlı su nerede denize açılıyor burada? Köprünün altından sonra denize.
köprünün altından sonra denize akıyor.
Bunun plaj çıkan kısmına gidelim. Yani plajda çünkü oturduklarını söylüyorlar ya, bir de oradan bakalım. Yani buradan girdilerse plajdan çıkmışlardır.
Evet. Tabii tabii.
Orayı bir gösterin bize.
Tamam.
Rahatlıkla yandan yürüyüp gidebilirler.
Hatırlanan nokta aslında burası olabilir. Yani burada da dedikleri gibi aynı şekilde bayraklı bir kulübe burada da var. Orayı da gösterelim. Yani karıştırılmış olabilir diyorsunuz.
Olabilir. Şimdi şöyle de bir şey, ayakkabılarının ıslak olduğunu söylediler. Tekrardan o ayakkabıları giymediler. Islandıysa, bunlar denize de girmediyse, denize girdiklerini bile hatırlamıyorlar. Eğer girmedilerse bunların en fazla yapmış oldukları köprü altından, suyun altından bir şekilde ilerlediler. Bu Boğaçay'ın olduğu bölgede. Bunlar kendi aralarında bu bölgede kimsenin görmeyeceği alanda ne oldu?
Dört arkadaş herhangi bir güvenlik kamerasına takılmadan plaja gidebilirlerdi. Kendisi bize kameraya takılmadan izlenebilecek güzergahı da gösterdi.
Olduğumuz yerde Mobese de var.
Evet, Mobese'de var.
Siz diyorsunuz ki köprünün altından, plajın altından görünebilir ama köprünün altından buraya çıksa da mobeseler fark eder onu.
Eğer çıkacak olduktan sonra karanlık olduğu için şu duvarın karanlık gölgesi insanların aşağıda oturduğunu fark ettirmiyor. Biz insan olarak fark etmiyoruz. Çünkü Mobese direkt aşağıya çekemiyor. Buradan yürüyüp de gitme ihtimalleri çok yüksek. Her şeyden önce buradan bile devam etmiş olsalar alttan, bu bölge değil de diğer karşı taraf bile olmuş olsa oradan da geçebilirler. Buradan da ilerleyip aynı şekilde duvar kısmından devam edebilirler. Ama dediğim gibi sahilde bulundukları yerse duvar dibinden ilerlemeleri muhtemel bir şey yani.
Yayınımızı izleyen bir takipçimizin ihbarına göre Boğaçay mevkiine geldik. Burası Necip Önal'ın bize gösterdiği Konyaaltı plajının devam ettiği bölgede yaklaşık 2 kilometre mesafede. Arkamızda gördüğünüz alanda gene sahil şeridi var. Ancak bu sefer Boğaçay plajının denize bağlandığı hemen burada bir alt köprü var. İzleyicimizin dikkat çektiği üzere bu köprünün altından kameralara takılmadan geçebileceğini ve bu yüzden de alttan dolanıp plaja gidebileceklerini iddia ediyor ve hemen yanında da Bayraklı Can Kurtaran Kulübesi'ni görüyoruz. Ali Can Demirci o akşam arkadaşlarıyla birlikte buraya geldi mi, burada mı bir şeyler yaşandı? İşte bu sorulara cevap aranıyor.
Şimdi bak denize girdim sen de oradaydın diyor. Hatırlıyor musun? Denize girdiğini hatırlıyor musun? Cuma günü hatırlamıyorum dedi.
Girdi abla yani.
Anladığıma göre.
Anladığıma göre şekil girdi.
Bak şimdi de girdi diyor.
Şimdi girdi.
Girdi.
Şimdi de girdi diyor.
Ha, Cuma günü hiç hatırlamıyorum dedim ben.
Yani abla hatırladığıma göre girdi yani. Çıktı girdi çıktı.
Ha.
Şöyle uzandı abla.
Ha?
Şöyle uzandı yani.
Sırt üstü uzandı.
Aynen abla. Sırt üstü.
Alican nerede o sırada?
Alican abi oturuyordu kumun üstünde abla.
Ben bir iki sefer getirdim. En son bunu göremeyince Necip'e de söyledim, kardeşim bunu idare et bir bak bir dedim.
Evet.
Zaten yorulduk abla, kendi kafamız da iyiydi yani, yorulduk onu tutacağız diye. Bu işte kafamız çok kötü, kendimizi biz idare edemiyoruz ki, adamı zor idare ettik yani.
Kafanız iyi değildi. Kafanız çok kötüydü. Bu tabirleri değiştiririz. He. Tamam.
Tutmasak en başta gittiydi yani.
Tamam. Şimdi Hasan, bu çocuk denize girdi, şimdi hatırlıyorsun. Yattı böyle sırt üstü.
Evet abla.
Tamam, sen de onun yanında oturuyorsun.
Evet abla.
Sen oradan niye kaçtın?
Abla yani o kafam güzel olduğunda için yani Ondan sonra kendimi alıp gitmişim yani abla.
Güzel değil kafan.
Uzaklaşmışım orada.
Kendini alıp gittiğin yerde hanımefendi diyor ki işte benim önümden geçti, Alican şeyde Hüseyin'e de dayanıyordu diyor. Bir bağlanalım hanımefendiye de lafı unutmayalım. Sonra Necip nasıl bir güne uyandı da tedirgin olup annelerin oraya gitti. Orası asıl çok önemli. Mügeciğim günaydın, hanımefendi günaydın. Çok teşekkür ediyorum öncelikle size.
Allah razı olsun.
Günaydın.
Günaydın.
Anne de Allah razı olsun diyor. Sağ olun, işinizi gücünüzü bıraktınız.
Sağ ol değil mi? Saçım kadar uzun ömür versin sana kızım. Benim ömrümü Allah'ım sana versin çocuğum.
Ah canım benim.
Allah'ım kimse acı vermesin. Allah'ım kimse evladına sınamasın yavrum.
Amin.
Evlat acısı çok zor kuzum. Benim çocuğum ne yaptı bu kadar acı yaptı benim çocuğuma? Söylesinler. Nerede benim çocuğum kızım? Anlat, ne bilirsin onu anlat annem. Allah rızası için bildiğinizi söyleyin.
Şimdi hanımefendi siz o gece bu dörtlüyü gördüğünüzü söylüyorsunuz. Benzetmiş olabilir dediler. İtiraz etmişsiniz bu duruma. Buyurun.
Doğrudur, gördük. İki kişiydik biz arkadaşla. O gün gece saat 12'de bulunduğumuz otelin kafeteryası saat tam gece 12'de kapanıyor.
O yüzden saatten demişsiniz.
Biz de saat 12'de çıktık. Yani orada kapandığından dolayı 5 veya 10 dakika bir aralık var yoktur yani. Hesabı ödedik. Dışarıya ben adımımı atmamla zaten dediğim gibi direkt göz temasıyla Hasan Hüseyin olan arkadaşın omzundaydı eli. Bir anda sıyrılaraktan üzerime doğru ilerleyince zaten o hali hiç unutamıyorum. Çünkü ağzının içi böyle köpürmüş bir haldeydi. Gözler kocaman olmuş. O kadar yani sıcaktan da tabii o gün o tarihin vermiş olduğu sıcaktan dolayı da terlemiş. Bir anda üzerime doğru gelince ben de korktum açıkçası. Direkt kafenin içerisine geri arkadaşımı da çağırdım. O da geldi. Daha sonrasında ilerlemelerini bekledik. Çünkü işletmenin garson arkadaşları da yanımıza geldiler. Hani bir şey olup olmadığına dair. Onların ilerlediğini gördükten sonra zaten biz daha sonrasında çıktık. Yani şöyle söyleyeyim, bizim olduğumuz bölge Müge Hanımların ilk kayıt yaptıkları bölgeden çok çok uzakta. Daha sonrasında da ben
Mügeciğim bir şey söyleyeceğim.
Uzakta diyor bak. O da uzakta.
daha ileriye doğru gördüğüm...
Mügeciğim kameraman arkada, Kemal abi var yanında. Kemal abi bak ben böyle sağ sola anlamam. Hep bir odak noktası bulacaksınız.
Evet, buyurun Müge Hanım.
Kemal abi denize dönsün lütfen yüzünü.
Heh, bir şeyi anlatırken hep bir nokta bulacağız. Deniz, denize dön Kemal abi yüzünü. Denize dön düz. Çoluğu çocuğu göstermeden denize dön. Deniz neresi abi? Denize dön tamamen kendini. Dön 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 sağ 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 dön dön. Ya biraz gidin denizin orayı görün. Tam ağaçların altında olmanıza gerek yok. Sola doğru gidin lütfen. Al Ahmet şeyi. Ya hayır, oraya içeri girmeyin. Biraz çocukları geçin sol tarafa boşluğa rica edeyim. Hızlıca. Hay Allah. İnsanları görmeden denizi görür müsünüz rica etsem? Şeyden de ayrılmadan, o yoldan ayrılmadan. Niye solu görüyorum, niye denizi göremiyorum düz acaba? Deniz nerede? Tamam. Genişe çık Kemal abi. Kesinlikle ben ölmeden önce şu ışınlanma teknolojisinin gelişmesini istiyorum. Böyle tak diye oraya gitmek istiyorum. Ya inşallah.
Müdahale edebilmek.
Kemal abi açıl. Açıl, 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 açıl. Açıl Kemal abi. Çık genişe, yolu da görelim. Müge, şimdi yönünü... Bak yine de düz göremiyorum. Allah sabırlar ihsan eyle bana. Müge, şimdi bu Necip'le beraber gittiğin yer, sen de oraya gör, bize eline göster. Neresiydi Necip'in sana uyuduk dediği yer?
Müge Hanım, şimdi bu deniz tarafını gösterirsek burası yol, burası deniz, plaj tarafı. Bu tarafta ileride yaklaşık 1-1,5 kilometrelik bir alan, Necip'in uyuyorum dediği alan.
Tamam.
Deniz bu tarafta kalıyor. Demirlerin arkasında plaj.
Tamam. Hanımefendinin gittiler dediği yer neresi?
Hemen karşı caddemiz. Şu tarafı gösterelim. Bu tarafı gösterelim. Karşı cadde. Karşı caddede buradan da 1 kilometre ileride karşı cadde üzerinde görünüyor Müge Hanım.
Gider misin oraya doğru? Yani o Boğaçay dediğiniz yerin o çay yolu mu orası? Yani hayır, hanımefendiyle gittiniz ya köprünün altına.
Evet buradan şöyle tarif edeyim Müge Hanım. Burayı tabii ki arabayla göstermem gerek. Yürüyerek yetişemeyiz ancak bu yol, arkamdan gelen bu yol bu tarafa doğru Boğaçay yolu.
Tamam.
Arkamda kalan bölge Neciplerin oturduk dediği ve bu bizim görgü tanığımızın kafede karşılaştık dediği arkada arkamda kalıyor.
Tamam.
Boğaçay ise buradan devam ettiğimizde kalıyor.
Tamam.
Bu yolun devamında.
Yani yine o yolu... Tamam, yolun karşısını niye gösteriyorsun? Yolun karşısıyla ne alakamız var?
Hanımefendi karşıda, kafeteryanın karşısı, karşı kafeteryada orada karşılaştığını söylüyor.
Tamam. Tamam,
Orada 1 kilometre geride bir kafeteryada karşılaştığını söylüyor.
ben anlıyorum da anlatalım diye söylüyorum. Yani hanımefendi diyor ki o dedikleri yerde değillerdi onlar.
Kemal abi arkaya dönsün, o Boğaçay tarafı senin tam şu anda önünde durduğun yer.
Evet.
Yani senin yüzüne baktığın yere doğru yürüdüler diyor.
O tarafa dönelim.
Buraya gittiler diyor. Siz geride olduğunuzu söylüyorsunuz ya.
Evet, aynen öyle. Şu anda yürüyoruz. Boğaçay yönüne doğru dönelim.
Heh.
Kemal abi, Boğaçay yönüne doğru bu yolu gösterelim lütfen.
Heh. İşte.
Şu karşı tarafta gördüğümüz nokta Müge Hanım Boğaçay'a giden yol.
Tamam, ben anladım da anlatalım diye söylüyorum.
Buradan bu yol güzergahını takip ederek.
Yani siz arka taraftan bahsediyorsunuz ya. Hanımefendi diyor ki ben onları burada gördüm. Benim önümden geçtiler ve buraya gittiler. Hasan Hüseyin sen de oradaydın diyor. Senin omzuna elini atmıştı diyor.
Abla olabilir de yani biz oraya hiç gitmedik yani o dediği yere, Alaçayır dedi.
Olabilir de dediğin denize girdiğinden bile cuma günü haberin yoktu. Şimdi böyle yattığını anlatıyorsun çocuğum sen de.
Ama abla yani oraya hiç gitmedim hatırladığıma göre.
Ama ben de bu kadar şeye sinirleniyorum yani. Hani yatmıştı. Cuma günü de hiç denize girdiğini görmedim demedin mi sen? Aynı sen.
Abla yani bir denize girdi ama fazla hatırlayamadım yani.
Hasan Hüseyin, sen o mekanı hiç bilmiyorsun.
O zaman gene bunu da hatırlayamıyorsun o zaman fazla.
Maddenin etkisi altındayım diyorsun.
Bilmiyorum abla.
Olayları hatırlamıyorum diyorsun.
Ay ne zor ama ya böyle.
Arkasından da diyorsun ki ben bu mekana gitmedim.
Alican'dan da korktum kaçtım diyor.
Bak bu mekana gitmedim diyebilmen için senin bütün zaten o çevreyi ezbere biliyor olman lazım. Sen bilmiyorsun ki. Bilmiyorum ben oraları diyorsun.
Abi
Arkasından da ben bu mekana gitmedim. Aynı şeyi Ali söylüyor. Biz bu mekana kesinlikle gitmedik diyor.
Zaten mekana
görsel olarak gitmedik.
Yani ki sanki kendi aranızda hani gitmedik diyelim diye anlaşmış gibi çok
gidilmemiş.
Yok efendim.
ciddi bir... Evet. Bir saniye. Çok ciddi bir olayı reddediş içindesiniz. Neden bu mekana gitmiş olmak sizi bu kadar...
Mekana gitmemişler zaten.
Yani mekan değil de o alana gitmemiş olmak sizi bu kadar rahatsız etti?
Yani
Orada görülmüş olmak.
taksiyle gittik direkt indik abi yani gitmedik.
Ama gitmediğimiz şey, gitmediğimiz yeri bize gittiniz derlerse nasıl, ya ne diyelim, gittik mi diyelim gitmediğimiz.
Yani. Zaten kafanız kötü.
Hatırladığımızı zaten anladığımızı.
Zaten aklınız başınızda değil.
Sen zaten Antalya'yı ben bilmiyorum diyorsun.
Farkında değilsiniz belki
Bilmiyorum.
Bilmiyorum diyor.
Bilmiyorum ama o köprünün oraya gitmedik abi.
gittiğiniz yere.
Gitsek gittik derim.
O zaman sen Antalya'yı bizden iyi biliyorsun. Sen o zaman aynı kapı kuracağım.
Nereden bileyim abi, ilk defa geliyorum ben artık.
Ya çok iyi biliyorsun.
Şimdi siz neyi hatırlıyorsunuz, neyi hatırlamıyorsunuz kardeşim?
Ha.
Şimdi siz orayı daha evvel biliyor muydunuz siz bu plajı?
Yok hayır.
İlk defa gittiniz. Kafamızda sizin dediğinize göre iyi, bana göre çok kötü. Ne tarafa doğru yürüdüğünüzü, köprüyü görüp görmediğinizi nereden biliyorsunuz?
Çok iyi.
Görsel olarak direkt karşıya atladık
Biliyoruz abi.
Görsel olarak bu adamın denizden çıktığını da görmemiştin ya sen görsel olarak 2 gün önce çocuğum.
yani abla gitmedik.
Düne kadar girmedik diyordun denize.
Bak ben size yine şunu söylüyorum. Siz Alican'ı öldürdünüz diyen yok size. Ben demiyorum en azından bunu. Anlatabiliyor muyum? Siz onu niye öldüresiniz orada? Bir şey olmuş. Onu hatırlayın. Kafanızı biraz toparlayın. Rica ediyorum.
Abla
Şimdi size bir bant daha izleteceğim. Hanımefendi lütfen orada dursun. Yani zahmet de veriyoruz kendisine ama.
Allah razı olsun.
Bir telefon bağlayacağım yurt dışından.
Allah onun işi gücü rast gelsin.
Onların anlattıkları da son derece önemli. Neyse reklamlardan sonra söyleyeyim, aileyi de üzmeden. Onu da bağlayacağım. Bu arada tabii başka gelişmeler de var. Ya bakın yalan söylemek iyi bir şey değildir hayatta.
Abla senden saklasam Allah'tan nasıl saklayacağım öbür dünyada?
Heh, hatırla hatırla.
Yani hatırladığımı söylüyorum zaten abla ya.
Tamam. İşte bak iki günde bir şeyler hatırlamışsın.
Ben senden saklasam Allah'tan.
Şimdi sen gene biraz daha hatırla. Yani mühim olan arkadaşınızı bulalım, herkes evine gitsin.
Bir de akrabam abla 15 gün evimde kaldı.
İnşallah, inşallah bizim de
Sizden ben para
Ben niye
niyetimiz.
istemiyorum.
ona zarar vereyim ki ne? İlk ben karşısında dururum Ali Can abiye zarar.
Tamam işte ben de aynı şeyi söylüyorum. Senin ona bir şey yaptığını düşünmüyorum ama doğru söylemeyince insanların kafasındaki şüpheler artıyor. Doğruyu anlatırsanız onlar da sizi anlayacaklar. Bak sakin sakin dinliyorlar sizi. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana.
Eski patronunu öldürdü.
Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.